Baba.
Neden böyle hissettim ben? Çok garip bir şey.
Ne var Minti?
Hiç baba. Baba bunu al. Ben geliyorum.
Nereye?
O küçük bir kız. Adı Tara. Gördünüz mü? Tara!
Baba. Baba. Baba.
Omkar'a ne söyleyeceğim?
Annem telefonunu niye açmıyor? Umarım Tara'nın bir şeyi yoktur.
Neden böyle hissettiğimi hiç bilmiyorum. Ama yanlış bir şey var. Lütfen Tara'ma iyi bak. Bunu buraya Tara için bağlıyorum ben. Kızım, kızım uyan. Ne oldu? İmdat! Kızım uyan.
Uyan kızım. İçinizde bu kızı tanıyan var mı? Ailesi acaba burada mı? Lütfen haber verin onlara. Bilinci yerinde değil. Uyan kızım.
Tara!
Tara!
Anne, nasıl böyle büyük bir hata yaptın? O daha çok küçük, onu nasıl elinden kaçırırsın?
Birdenbire çok büyük bir kalabalık geldi.
Ne gördün, kimi gördün anne? Gözünü kızımdan neden ayırdın? O çok küçük anne.
Ah, evet, evet.
Efendim, Tara hiçbir yerde yok.
Torunum nerede yüce Tanrım?
O nerede?
Uyan kızım.
Minti, ne oldu? Ona ne oldu?
Ona ne olduğunu bilmiyorum. Yolda tek başına duruyordu. Belki ailesini kaybetmiştir. Birden bilincini kaybetti. Ne yapsam?
Ben ailesine bakayım. Mutlaka burada bir yerdedirler.
Baba, buna vaktimiz yok. Durumu çok kötü gibi. Onu hastaneye götürmeliyiz. Şehir hastanesi. Sen şey yap.
Ne?
Pedere onu alıp şehir hastanesine götürdüğümüzü söyle baba.
Tamam kızım.
Tamam.
Ben pedere gidiyorum.
Hadi kızım. Taksi.
Kızım nerede olabilir Tanrım?
Doktor. O iyi olacak mı?
Görünüşe göre travmada. Büyük bir şok geçirmiş. Annesi misin?
Omi, Omi dinle. Hadi çabuk. Peder biliyor.
Peder, söyleyin kızım nerede? Söyleyin.
Tamam, yolun ortasında tek başına duruyor. Neredeyse bir kaza olacak.
Kaza mı?
Evet.
Kızım o iyi mi? Bir şey olmadı değil mi?
Bakın kızınız iyi ama korktuğu için bilincini kaybetti. Bir aile alıp onu hastaneye götürdü.
Peki kızımı hangi hastaneye götürdüler söyleyin.
Şehir hastanesine.
Arabayı getir. Çabuk arabayı getir hadi.
Acaba onu kim götürdü? Umarım Mayura'nın babası değildir.
Anne. Anne.
Kızım?
Anne.
Ne oluyor?
Panik atak geçiriyor şu an. Hemşire, iğneyi hazırla.
Anne. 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 Anne.
Sadece bir anne çocuğuna bu kadar iyi bakabilir.
Doktor, ben annesi değilim.
Yani aslında ailesi mabette olmalı. Onları kaybetmiş ve iyi olmadığı için onu alıp buraya getirdik. Peter'e haber verdim. Az önce beni aradı ve onu almaya geliyorlarmış.
Kızım nerede? Kızım iyi mi? Söyleyin.
Siz kimsiniz ve çocuğunuzun adı nedir? Önce bu formu doldurmalısınız efendim.
Başlatma formuna. Önce şunu söyle. Doktor Mayura burada mı çalışıyor?
Burada Doktor Mayura diye biri yok.
Ama kızımı buraya getirmişler. Durumu nasıl? Durumu iyi değil mi? Kızımı görmek istiyorum. Nerede?
Kızınız mı? Şu mabette bayılan kızdan mı bahsediyorsun?
Evet.
Ha, tamam, benimle gelin.
Baba, sen eve git. Ailesi gelir gelmez ben de gelirim.
Peki sen burada ne yapacaksın? Sen de gel.
Sorun değil baba. Merak etme, sen git.
Pekala o zaman.
Evet.
Kendine dikkat et kızım.
Kızım, sen iyi misin? Nasıl hissediyorsun? Benim kızım da aynı yaşta olacaktı.
Sen peri annemsin değil mi?
Affedersiniz efendim, hemen bunu temizliyorum.
Bayım, diğer taraftan gidin. Burada yer ıslak.
Peri annemi? Bunu kim söyledi?
Çünkü benim annem peri oldu ve gökyüzüne gitti. Beni koru diye seni o göndermiş olmalı değil mi?
Demek ki annesini kaybetmiş. Evet kızım.
Bu bebeği annem gönderdi bana değil mi?
Evet kızım. Bu bebeği annen gönderdi.
Biz neredeyiz efendim? Benim babam nerede?
Kızım. Burada özel bir yerdeyiz. Herkes seni iyileştirmeye çalışıyor. Birazdan da baban gelecek buraya. Hı?
Anne, ben daha fazla bekleyemem. Kızım bir şey yedi mi bilmiyorum bile. Doktor, Tara hangi odada?
İleride solda oda numarası 2.
Kızım, senin adın ne?
Benim adım... Annem adımı sana söylemedi mi?
Söyledi tabii ama peri anneni unuttu. Affedersin. Sen söylesen.
Benim adım... Aa, karnım!
<laughs> Acıktın mı?
Çok acıktım da. Babam törenden sonra yemek yiyeceğiz demişti. Ama kayboldum ve hiçbir şey yemedim.
Peki o zaman. Şimdi yeriz. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında ben de kurt gibi açım. Açlıktan ölüyorum. Bak ne yapalım. Kantine gidip güzel bir şeyler yiyelim.
Evet.
Evet, gel. Hadi. Hadi. Gidelim. Aa, hemşire, ben şimdi onu kantine götürüyorum. Ailesi gelir gelmez bana haber verirsiniz.
Tamam.
Tamam.
Tara! Kızım nerede?
Hemşire, Tara nerede?
Kadın onu kantine götürdü.
Ne? Nasıl olur da onu götürür? Bu hastanede hiç doğru düzgün bir kural yok mu?
Kızımı benden böyle ayıran kimse elimden kurtulamaz.
Vay canına! Bu leziz yemekleri yiyebilir miyim şimdi?
Evet. Bu yemekler hem lezzetli hem de çok sağlıklı.
Ben yemeğimi hep evde yerim. Hiç dışarıda yemek yemedim.
Hiç mi yemedin?
Babam diyor ki bunlar sağlıksızmış. O yüzden izin vermiyor. Ve babam her zaman yağlı yemeklerin cildime zarar vereceğini söylüyor.
Aa, <clears throat> evet, bu çok doğru. O senin için endişeleniyor kızım, bu konuda çok haklı. Ama merak etme, bu yemeklerin hepsi sağlıklı. İstediğin gibi yiyebilirsin. Hadi ye.
Bana sen yedirir misin Peri anne?
Ben?
Annem olsaydı yedirirdi. Seni annem gönderdi değil mi? Eğer yemeğimi bana sen yedirirsen annem yedirmiş gibi olur.
Tamam. Ama bir şartım var. Sen de bana yedireceksin.
Yaşasın!
Yaşasın. <laughs> 1, 2, 3.
Hadi!
Hadi. Hey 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 hey. Kızım burada olsaydı o da minik elleriyle bana böyle yedirirdi.
Biliyor musun, ben burada doğmuşum.
Vay! Ben de burada doğdum.
Vay canına, demek ki aynı yerde doğmuşuz.
Aynı yerde.
Çok yedim ama bir şey içmedim.
Evet. Acaba ne suyu içersin?
Elma suyu.
Elma suyu. Elma suyu.
Elma suyu.
Yaşasın. Tamam. Ben makineden elma suyu alayım. Sen de burada dur. Kımıldama sakın, tamam mı? Ne oldu?
Peri anne, sen çok iyi birisin. Bu bütün hayatımın en güzel günü. Çünkü seninle tanıştım.
Sen çok tatlı bir kızsın. Benim için de bu hayatımın en güzel günü oldu. Çünkü seni tanıdım. Geliyorum şimdi.
Tara! Tara, kızım sen iyi misin? Bir şeyin var mı ha? Babaannenin elini niye bıraktın? Biliyor musun? Baban senin için ne kadar üzüldü.
Özür dilerim baba.
Sen özür dileme tatlım. Özür dilemesi gereken kişi seni burada yalnız bırakan.
Hayır baba. Lütfen Peri anneme kızma, olur mu? O çok iyi biri.
Omi. Oğlum, gidelim. İnsanlar buraya döndüğümüzü fark etmeden gitsek iyi olur.
Hadi kızım, evimize gidelim.
Hayır hayır. Peri anneme hoşça kal demek istiyorum.
Daha sonra hoşça kal dersin şimdi.
Lütfen lütfen.
Kızım, bir daha babaannenin elini bırakma. Ha? Bizi gerçekten çok üzdün. Şimdi beni dinle. Eve gidelim. Tamam mı? Benim canım kızım. Hadi.
Şuna bakar mısın? Bu bebeği Peri annem verdi.
Hadi. Eve gidelim şimdi.
Bunlar kim?
O gördükleriniz kızın ailesi, götürmeye gelmişler.
Ne? Hemen mi? Ona bir güle güle bile diyemedim. Meyve suyu da kaldı. Affedersin. Durun lütfen. Bir dakika bekleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.